Teşekkür ediyoruz. Devre boyunca göstermiş olduğunuz mücadeleden, özveriden, almış olduğunuz sorumluluktan, yapmış olduğunuz fedakarlıktan dolayı.
YouTube T V Kaya ekranlarından herkese merhabalar. Her cuma günü olduğu gibi yine Futbol elli beş maç önü programıyla karşınızdayım. Bugün Yılport Samsunspor'un pazar günü deplasmanda oynayacağı Boluspor maçını sizlerle birlikte yorumlayacağız. Yine rakiplerimiz Giresunspor ve Adana Demirspor'un maçlarını da yine sizlerle birlikte analiz edeceğiz. Tabii çok enteresan bir şekilde e, yayında çok ciddi bir donma var. E, ben bugün e, biraz Ramazan ayından dolayı on gibi başlamak istedim açıkçası. Herkes rahat rahat iftarını yapsın, e, ardından e, programımızı, yayınımızı yapalım diye. Ama bu saate de herhalde ya yayın mı, e, internet mi çok kötü oluyor bilemiyorum ama yayın çok fazla donuyor. E, herhalde sizlerde de öyle sanırım. E, beni de bu konuda bilgilendirirseniz en azından yayına yeniden e, girip başlayabilirim. Çünkü yayın bayağı donuyor. Benim ekranımda da donuyor. E, seste bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Veya e, yayının bu şekilde çok donması sizleri çok rahatsız ediyorsa kapatıp yeniden açacağım yayını. Çünkü en mantıklısı o olacaktır. E, beni izleyenler yazarak bilgilendirirse, e, evet çok donuyor. E, şöyle yapalım, ben yayını kapatayım arkadaşlar. E, belki düzelir diye beklemiştim ama düzelmedi. Ben yayını e, kapatayım, yeniden açayım, daha iyi olacak. E, evet, yayın çok donuyor. Arkadaşlar bir ayarlama yapayım son kez, ardından yeniden karşınızda olacağım. Lütfen kusura bakmayın.